Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane küçük yavru kör yılan buldum. Şimdi size bununla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Gerçekten de bu çok küçük yavru. Pulları çok kaygan bir tür. İlk önce yediği yiyeceklerle başlayayım. Çoğunlukla karıncalar ve küçük böceklerle beslenir. Karıncalar, termitleri yiyebiliyor. Yavruları çoğunlukla karıncaların yumurtası ile besleniyor. Bu bir kertenkele değil, yılan ama tabii ki de zararsız bir tür yılan. Hatta yararlı bile denilebilir. Dilini mesela çıkartıyor bazen, görebilirsiniz. Şimdi yaşadığı yerleri söyleyeceğim. Çoğunlukla taşların altında yaşıyor. Ve bazen karınca yuvalarında bulunabiliyor. Çoğunlukla tüneller kazarak ilerliyor. Bu solucan değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Aynı solucana benzerler ama solucan değiller. Mesela gözlerini görebiliyorsunuz. Ve de çok kıpır bir tür. Kuyruğunun ucunda bir tür dikenimsi yapıt var. Aynı tırnak gibi ama kuyruğunun ucunda. Onu insana batırmaya çalışır ama tabii ki de hiçbir türlü canınızı acıtmaz. Çok küçük. Bir de ipliksi yılan var. O da aynı buna benzer ama tabii ki de rengi daha beyaz, pembemsi ve daha pulludur. Pulları daha bellidir. Gözleri vardır ama pek net göremez. Çünkü zaten gözlerine de fazla bir ihtiyacı yoktur. Taşların altında ve topraklarda olduğundan dolayı gözleri artık körelmiş ve görmemeye çalışıyordur. Biraz sonra ben bunu tabii ki de salacağım. Bu arada arkadaşlar kuyruğunun ucuna doğru daha bir siyah olduğunu fark edebilirsiniz. Kuyruğunun ucu kendine göre daha siyah. Damarları da gözüküyor. O kadar küçük bir tür. İçindeki organları, bağırsakları, kalbi, ciğeri, her tarafı, her şeyi gözüküyor. Şu şekilde arkadaşlar ben bunu elime alıyorum. Parmaklarımın arasından kafasını sokarak ilerliyor. Çok küçük ve çok güzel bir tür. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel videolar geliyor. Ben aslında bunu bir tane video çekerken bulmuştum. Video arkasına video geliyor yani. Rastgele taşların altını açıyordum. Bir de baktım ki solucan. Ne solucanı dedim sonra. Hayvan böyle güneşte kendisi parıldıyor. Ve o şekilde solucana benzemiyor. O şekilde ayırt edebildim. Solucanlar arkadaşlar koptuktan sonra tekrardan vücutlarını yenileyebiliyorlar. Yani tekrar yeni bir tane solucan oluşuyor. Ama tabii ki de bunda öyle bir şey söz konusu değil.
Şimdi arkadaşlar ben bunu salacağım. Artık videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.